Merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Unity 3D eğitim setine devam ediyoruz. 8. dersteyiz. Bu derste animasyonlardan bahsedeceğim. Unity 3D'nin kendi animasyon aracı vardır. Animation ve Animator. Evet, şimdi direkt ayrıntılı değil, hafiften mantığından bahsedeceğim. İlk olarak Windows'dan Animation Windows'unu açıyoruz. Ardından altı sürüklüyoruz. Buradan ayarlayacağız. İsterseniz buraya da alabilirsiniz. Ama ben buraya alıştım. O yüzden burada kullanacağım. Şimdi ilk olarak bir tane küp yapacağım. Şimdi bu küpü ben mesela zamanla ileriye doğru gitmek istiyorum. Bunu yapmak çok basit. İsterseniz kodla da yapabilirsiniz ama animasyon daha basittir. Şimdi kırmızıya tıklıyoruz burada. Animasyona isim vermemizi ister. Ve animasyona isim veririz. Evet, animasyon oluştu. Ancak şimdi zaman çizelgesi var burada 2'ye kadar. Mesela hızlı bir şekilde gitmesini istiyorsanız 10, azıcık ileri itin, 20, azıcık daha ileri itin, 30, geri gelsin, 40, sola gitsin. Şimdi oynatmaya tıkladığınızda, yani buraya, gördüğünüz gibi animasyonumuz oynayacaktır. Mesela 50. saniyede tekrar tıklıyoruz. Çevrilmesini istiyorum ben bunun. Gördüğünüz gibi animasyon oluyor. Ya mantık budur yani animasyon. Saniyedeki çizelgelere göre hareket ettirmeniz. Böylelikle animasyonlarınızı yapabilirsiniz. Daha farklı modelleri de yapabilirsiniz animasyonda açılma. Bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.